Gayrimenkul sektörünün güvenilir markası Alf Alliance sizlerle buluşmaya, güçlü ortaklar ve dinamik takım arkadaşlar bulmaya devam ediyor. Gayrimenkul sektörü yeni şehirlerin oluştuğu, yeni köprülerin kurulduğu, yeni yolların açıldığı ve büyük paraların döndüğü tahmin ettiğinizden daha büyük bir sektör. Bu sektörün hızlı büyümesine ve gelişmesine paralel büyüyen Alf Alliance, bu süreç içerisinde edindiği tecrübe ve altyapıyı siz değerli girişimcilerle paylaşıyor. Bugüne kadar hiç gayrimenkul sektörüyle ilgilenmedim. Müşteriyi nasıl bulabilirim? Müşteri sadakatini nasıl sağlarım? Bir portföyü müşteriye nasıl sunar, nasıl pazarlarım? Hangi dokümanlarla müşterinin karşısına çıkarım gibi sektörün yabancısı olduğunuz bu ve benzeri soruların tamamının cevabını Alf Alliance'ın girişimcilere verdiği kariyerim eğitimiyle destekleyip cevabını bulabilirsiniz. Eğer siz de tüm Türkiye geneline yayılmış diğer girişimci ortaklarımız gibi düşük sermaye ile gayrimenkul sektörünün baş döndürücü büyüsü ve gelişimine ortak olmak isterseniz Alf Alliance yanı başınızda.